Evet benim canım tanemim.
Dur şunu çıkartayım. Şunu giyeyim.
Canlarım çıkarma çıkarma.
Bunu giyeceğim.
Banyo yaptır, yaptı. Ben yapmak istiyorum dedi. Hemen üstünü başını sildim, saçlarını kuruttum. Tekrar kendi kendine saçlarını böyle yaptı. Tanem bu akşam bende kaldı. Annesini eve gitti. Bak gözüne de şey yapmış bak. <laughs> Hemen hangi arada. Burnuna gözüne de bak. Süslü kızıma bak benim. Banyosunu yaptı, saçlarını kuruttum. Benimle kalacak. Şimdi benden yer yatağı istiyor. Ee,
Ben yerde yatmayı çok seviyorum o yüzden.
çünkü daha önce e, bundan iki sene önce buraya burada kalıyorlardı.
Yat kaldım.
Hep birlikte ailecek geliyorlardı. Hani geçen sene zaten ben köydeydim. Ee, ondan bir sene önce benimle kalıyorlardı kışın. Ve yere yatak yapıyorduk. Ondan ağrı, ondan dolayı yer yatağını sevdi.
Ben bayıldım çok.
Şimdi taneme, benim kuzuma yer yatağı yapacağım. Bu akşam benimle yavrum. Bu akşam benimle çocuğum. Evet, tanemin yatağını yaptık. Dur. Evet, taneme iyi uykular. Böyle yer yatağına bayılıyor. Bir de çilekli şeye bayılıyor. Çilek de değil mi? Yok, kirazlı.
Yok.
Kiraz o, kiraz.
Elma galiba. Kiraz mı?
Kiraz. İyi hadi yat. Hadi sana iyi uykular bebeğim.
Ee, kadar. Anneanne. Bura, buna geç alarm yapsana. Geç kalkayım.
Ha. Yok yok, alarm yapmayalım. Ben seni kalkmak istediğinde sen kalkarsın, ben de kalkarım.
Tamam.
Tamam.
Ben seni kaldırırım.
Ben şu, ay elim geldi. Şu yere de bir şey koyayım ona.
Anneanne.
Şeye düşmesin.
Sen uyuduğun zaman ben üstüne atlayacağım. Böyle şey yapacağım, öpeceğim, öyle kaldıracağım.
<laughs> Tamam hadi. Hadi iyi uykular sana.
İyi uykular.
Annem çok erken yatmaya gitti. Şu anda ben yemek hazırlayayım. Onun yemeğini yedirdim ben. Ee, hamsi sebzelisi bir de şey, onu yiyemez o. Evet canlarım, tekrar yüz yüze selamlar. Hayırlı mutlu günler, hayırlı mutlu akşamlar. Bunları tek tek yıkadım. Şimdi burada bak ne yapıyorum ben. Buzluktan ne çıkardım? İyi gidi canlarım ey. Ta ne zamandan kaldı bu? Mendek, mendek. Bizim Giresun'a ait, Karadeniz'e ait özel bir şey. Şimdi şunu da şey sapından ayırmıştım. Ee, uzun soğan, yeşil soğan sapından ayırmıştım. Şimdi bana arada yeşillik lazım ya.
Bunu Batu yemez, bunu ben yiyeceğim. Bu böyle yaparım. Bunu bir kazan böyle dolapta durur. Yeşil yemek olduğunda, yeşillik yemeği olduğunda işte şunu yıkadım. Bunu daha önce e, yıkayıp haşlayıp e, ince in, önce yıkayıp ince ince doğrayıp haşlayıp şeye koymuştum buzluğa. Şimdi de e, buzluktan çıkardım. Sarımsak da koydum bunun içine. Giresun'un mendek yemeği anam. Şey e, var zannediyordum da kalmamış demek ki. E, yarma. Bu yarmasız olmuyordu, iyi olmuyordu ama şimdi ben buna az bulgur, az pirinç koyacağım. Şöyle yağ eritmiştim. İç yağı. Ondan da azıcık koyacağım. Bu aynen pancar gibi pişiyor. Yarma olsaydı. Evet, yıkadım. Bunun içinde bir tane patates, e, bulgur ve pirinç var. Biraz bulgur, biraz pirinç. Evet, maydanoz gene olmazsa olmazlardan biri. Bunu alacağım şimdi üstünden. Haşlanmış buzdolabında olan pat şey, <laughs> patates diyorum. Ee, anladınız, görüyorsunuz, daha söyleyemeyeyim ha. Hmm. Aha kaldı kız, fasulye. Şimdi bu başlı başına bir ana yemek oldu. Fasulyeyi de koydum. Şimdi bir şey daha girecek. Evet. Evet, güzelce kardıktan sonra onu burada su kaynıyor, üstüne koyacağım. Evet, suyu soğuk sıcak ılık fark etmiyor. Şimdi buna un da çalın, çalınacak. Aynen çorbaya e, pancara çalındığı gibi. Burada kıvrılıp uyuyor. Ay uyandı ya kız. Kız uyandı ya çocuğum. Evet, bu acıyı çok sever. Ha bu kırmızı biberden. Birazdan un çalacağız.
Uy, koluma sıçradı. Ana. Evet işte aynen. Ama tadı farklı. Tadı çok güzel bu mendiğin. Ee, pancar çorbası gibi pişiriliyor. Ama dediğim gibi tadı çok farklı. Bilenler zaten biliyordur. Karadenizler biliyordur. Biraz daha un koyayım. Evet, şimdi tuzumuzu koyduk. Çok azıcık da şeker koyacağım. Şekeri nereye koyduydum ben? Az bir dakika. Evet, bu pişti. Evet, aha. Tadı da çok tatlı. Kaseye koydum. Evet canlarım. Pat yere geldim. Kız görmüyor musunuz beni? Anam göremiyorsunuz, görüyor musun sen? Bu ne olacak şimdi? Şöyle görürsünüz. Görürsünüz, görürsünüz. Bismillahirrahmanirrahim. Tepiniyorum, tepiniyorum. Uy. Bunları hep yıkadım. Dolapta şeyim vardı. Ee, bir saat orada onunla uğraştım. Hep şeylerini aldım hamsinin. Bunu böyle koyacağım. Hamsinin sebzelesini yapıyor. Yapıyor. Evet. Buzluktaydı bu. Çıkardım bunu. Şöyle yaptık.
Soğanlar, şey soğan diyorum, hepsini yıkayarak geldim hepsini. Ben şimdi şeyler gibi yapmıyorum. Mesela buralı, yani Karadeniz'de hamsiyi üste şeye koyuyorlar. Patatesin üstüne. Ben öyle geçen yaptım, hiç sevmedim, haşlanmış gibiydi. Öyle oluyor. Haşlanmış gibi oluyor. Ben hamsiyi altına koyuyorum ki hafiften bir kızarıklık olsun. Hafiften bir kızarıklık olacak. Kız ben hebile hebile daha iyi yapayım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Gerçekten bu patatesli. Yani geçen de bir kere de şey yaptım ben bunun buğulama olarak. Ama patatesli de çok harika oluyor. Sadece soğan ve maydanozu buğulama olarak yapmıştım geçen. Hatırlarsanız bir kere de yine böyle patatesli yapmıştım. Ama bu sefer ne yapmıştım? Patatesi altına koymuştum. Şeyi ortasına koymuştum. Hiç de güzel olmamıştı. Yani güzel olmuştu şöyle. Patatesin lezzeti var. Lezzeti var da e, şeyin de lezzeti var. Balığın da ama hamsi e, sanki haşlanmış gibi. Ben öyle sevmiyorum. Hafiften altı hafiften kızaracak. Bunu ben şeye de koyuyorum mesela. Fırına da, fırınlıyorum da. Ama elektrik çok. Önceden fırınlardım. Şimdi elektrik e, çok gelmesin diye ağzına e, önceden kağıt koyardık, folyo koyardık. Ondan sonra onu fırında öyle kendi şeyiyle pişirilirdi. Güzel olurdu. Bir kere de Ordu Korgan'da oraya gitmiştim. Orada yapmıştım. Orada bir program programım vardı. Buradan selam olsun. Orada yapmıştım. Ordu Aybastı, Ordu Korgan. Hep selam olsun oralara. Evet, şimdi Bunu da güzelce yıkadım. Hepsi yıkandı, hepsi. Hiç merak etmeyin yavrularım. Hiç merak etmeyin yavrularım. Zaten benim yıkamadan benim midem almaz. Elimi kaç kere yıkayayım ben. Bir yemek yapayım anam. Bir şeyde bir elim suda. Yavrum git git git. Git bebeğim git. Yürü. Sütlü. <laughs> Ya güldüğün zaman gene şey yapıyor adama. Yanında yörende geziyor gene. Kız pencere de açık değil. Niye? Ve içeri geliyor şey, araba sesi. Evet. Sarımsakları tane tane bırakıyorum. Anam Allah'ım. Kız açık da değil cam. Arkadaş müzik de içeri geliyor. Duyuyor musunuz? Allah evin içinde de rahat edemeyeyim bak kız. Evet. Haydi bismillah. Ay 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 ay. Daha orada ayıklarken ha onun şeyi daha bacak tutmadı. Yere oturayım dedim. Ayıkla, soy, yıka. Yarım saat orada, yarım saatten ya ne yarım saat? Bir saat ayaktaydım. Ya ağrıdı artık. Çok ağrıdı hem de. Dayanılmaz ağrım var şu an. Bacağımda. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Ay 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 ay. Elimi de gideyim yıkayayım.
Evet, şimdi bu kısık ateşte pişecek. Neyse canlarım, bu piştikten sonra bunu da gösteririm size. Ben şu anda kapatıyorum. Ee, hepinizi çok öpüyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videoyu izlemeyi unutmayın. Rica ediyorum. Ee, hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah korusun diyorum. Rabbim korusun. Öpüyorum sizleri. Her şey gönlünüzde olsun. Allah'a emanet olun. Göstereceğim. Şimdi kaynadı. Altını kısıyorum şimdi. Ağzını kapatıyorum. Evet, bakın işte böyle dibi hafiften böyle bak. Böyle dibi alacak hafiften. Evet, pişti. Biraz da ağzını kapalı tutacağım. Biraz da buharıyla. Evet. Evet işte. Sarımsağıyla birlikte. Hmm, işte istediğim bu. Böyle olmalı. Sulu da olmayacak. Evet, böyle olacak. Benim tam istediğim bu işte. <laughs> Ana kuzusu, ana kuzusu. Ana kuzusu, ananın kuzusu, ananın kuzusu. Hiç benim yanımı yalnız bırakmaz. Ananın kuzusu.